Da delik ver lan. Ananı
Götten
Mevzu var, mevzu var.
Buraya sızmamız lazım.
Sikelim.
Sızın, içeride hav varmış, onu yapacağız.
Ben bomba fırlatacağım oraya.
İki tane sallayalım mı? Aman. Aman.
Sallayın.
Haşlayın şeytan arkadaşlar, taş bize gelecek.
Amına.
Siz niye atıyorsun amına koyayım?
Elime geldi.
Oğlum adam var, adam var, adam var. Amına koyayım, gelin şuraya.
Kaldır beni, kaldır.
Geleyim olur koş. Oğlum taksi ücreti alacağım ben.
ناسوا بأننا أبات نذود ذود القشاع نحن الذين وطئنا خيل عرش الأعاجم
Devam, devam.
Basmayın, basmayın.
Cihada gidiyoruz.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Pardon, ben diye düşünüyorum. Mermi almaya tabii gittim. Bana haber. Çavuş ne yapıyorsun oğlum?
Araba kaçırıyor.
<laughs> Tekerleri patlak lan sen.
He.
Ananı sikeyim, bizim adammış lan o.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah biz.
80 pardon amına koyayım. Yanında.
Bacaklarımı hissetmiyorum.
Adam doğru söylüyor.
Öldü, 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 öldü lan öldü.
Abi kadın doğru söylüyor.
Sen o yanlış.
2, 3. Kaya önü.
Nerede lan?
Acil yardım. Bana bak.
Adama amına koyayım.
Medik ölüyorum.
Ben
Başlar başlamaz bitti. Amına koyarım böyle oyunu.